Gençler selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Parabol kazanım bakış test ikinin çözümlerine başlayalım. Fx parabolü x eksenine pozitif tarafta teğettir. O halde delta sıfır olmalı. Delta sıfır ise denklem tam kare. Haliyle yirmi beş sayısı beşin karesi olduğundan dolayı bu denklem ya x artı beşin karesi veyahut x eksi beşin karesi olacak. Fakat eğer bu denklem pozitif tarafta teğet ise aslında benim denklemim arkadaşlar mecburen x eksi beşin karesi olarak gelecektir. Haliyle burasının on olması lazım. on olabilmesi için de a sayısı dokuz olarak gelecektir. Alt denklemlerini yazarsam alt denklemim x kare artı bx artı dokuz olarak gelecek. Ve bak şimdi bu parabolde negatif tarafta teğet. dokuz sayısı ya üçün ya da eksi üçün karesi arkadaşlar. Fakat eğer bu parabol negatif tarafta teğetse aslında senin parabolün bu şekilde olmalı. Yani bak burası x artı üçün karesi olsun ki eksi üç noktasında teğet gelsin. Ve bu x artı üçün karesi ise x artı üçün karesini al. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı altı x olarak gelecektir. A sayısı dokuz, B sayısı da altı idi. Çarparsam D şıkkı. Parabolün tepe noktası. Tepe noktası arkadaşlar R virgül K olarak gelecektir. Ve ilk başta bence gel hemen tepe noktasının apsisini bulalım. Bunun formülü eksi B bölü iki A'dı. B'miz eksi iki A, eksilisini aldım iki A oldu. Bunu ikiye bölecek olursam tepe noktasının apsisi A olarak geldi. Yazalım. Burası A virgül K olarak bulunacak. Ve bak şimdi nokta denklemi sağlar. X yerine A'yı koyduğunda K'yı elde etmelisin. Hemen yazalım o zaman. X yerine A koyarsam A'nın karesi eksi iki tane A'nın karesi artı üç A eksi bir oldu. A'nın karesinden iki tane A'nın karesini çıkartırsan burası eksi A kare olarak gelecektir arkadaşlar. Haliyle tepe noktasının koordinatları A virgül eksi A'nın karesi artı üç A eksi bir olarak bulunacak. Pekala, soru sana demiş ki bu nokta y eşittir iki x eksi yedi doğrusu üzerinde. Yani bak x yerine A koyduğunda y değerin eksi A'nın karesi artı üç A eksi bir olarak geliyormuş. Hemen eşitleyelim. Eksi A kare artı üç A eksi bir eşit olmalı iki A eksi yediye. Hepsini bir tarafta toplarsam sıfır eşit olmalı. A'nın karesi eksi A eksi altıya. A'ya A diyelim. Eksi altı için de eksi üçe artı iki olarak yazalım arkadaşlar. Burası A eksi üç çarpı A artı iki olarak gelsin. Bu ifade sıfır eşitse şunu söyleyebilirsin. Burası ve burası sıfırlanmalı. Demek ki A sayısı üç veyahut A sayısı eksi iki olabilir. İstenilen şey negatif değeri ise cevabımız eksi iki olarak gelir. C şıkkı nokta denklemi sağlar. Yine tekrar ediyorum. Eğer bu nokta bu doğrunun üzerinde ise X ve Y olarak denklemini sağlayacaktır.
Şimdi x yerine sıfır koyacak olursam bu doğru. Y eksenini A'da kesti. Demek ki burası arkadaşlar A'ya karşılık geliyor. B C'de x yerine sıfır koyarsam burası komple gitti. Demek ki aynı zamanda burası arkadaşlar altıya eşitmiş. Demek ki A sayısı altı. O halde istenilen şey altı bölü ikiden f üç olarak gelecek. Ve denklemlerde A gördüğüm her bir kısmı altı yazacak olursam buranın denklemi altı x artı altı. Buranın denklemi ise altı eksi altı bölü altı tane x. Yani altı eksi x olarak gelecektir. Peki bunu sıfıra eşitleyecek olursan x eksi bir olarak bulursun. Demek ki A noktasının arkadaşlar apsisi eksi birmiş. Bunu sıfıra eşitleyecek olursan demek ki arkadaşlar x de altıymış. O halde C noktası da altı olarak geldi. Haliyle parabolün kökleri bulunmuş oldu. Ve bak gerçekten teyit et. C noktasının apsisi f sıfır demişti değil mi? F sıfır burası değil mi? Ve bak bu noktanın apsisi sıfır, ordinatı ise altı. F sıfır dediğin şey altı ve gördüğün gibi C noktasının apsisi de altı. O halde gel hemen denkleme geçiş yapalım. Kökleri biliyorsun eksi bir ve altı. O halde denklem eşit olmalı. A gibi bir başka sayı altı ve eksi bir köklerin ise x eksi altı çarpı x artı bir diye hemen denklemi yazacaksın. Ve unutma, A'yı bulmanın yolu fazladan verilen noktadır. Sana sıfır yazdığında altıyı elde ettiğini söylemişler. O halde hemen sıfır yaz. A çarpı eksi altı çarpı bir eşit olmalı altıya. Buradan arkadaşlar A sayısı eksi bir olarak gelecektir. O halde fx'in denklemi çıktı. Fx eşit olmalı eksi çarpı x eksi altı çarpı x artı bir olarak geldi. İstenilen şey f üçün kaç eşit olduğu. O halde hemen x yerine üç yaz. X yerine üç yazarsan eksi üç çarpı dört oldu. Eksi eksi artı yaptı. dört kere üç de on iki oldu arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Bence gayet güzel bir soru. İki ifade birbirine eşit ya. Sana zaten hangisi olabilir demiş. Şöyle düşün. Mesela f parabolünde x yerine iki koysan bir sonuç elde edersin. Sağ tarafta da x yerine iki koysan aynı sonucu elde edersin. Yani bak dümdüz bu ikisini olduğu gibi eşitle. İşin neticesinde f iki f ikiye, f üç f üçe eşittir. O halde eşitleyecek olursan x bir artı x iki eksi iki eşit olmalı x iki eksi dörde. Bu arada arkadaşlar x ikiler birbirini götürdü. x bir sayısı eksi iki olarak geldi. Hemen alt denklemde x bir gördüğün her bir kısma eksi iki yazacak olursan yine aynı şeyi söyleyeceksin. Olduğu gibi eşitle. Burası eksi dört eksi x iki olacak. Sağ taraf ise altı artı iki olarak gelecek arkadaşlar.
Burası sekize eşit. Eksi x iki bu tarafa, sekizi de bu tarafa atarsan x ikinin bir eşi de eksi on iki olarak gelebilir. Ama şıklarda verilmemiş. O halde başka bir yöntem bulmalıyız. Farklı bir yöntem içinse şunu düşünün bence. İlk testte şöyle bir bilgi vermiştik. F iki ile F altı birbirine eşitse demek ki bu parabol iki ile altının tam ortası olan dörde göre simetrik olacaktır. Yani bak, birbirinden farklı x değerleri için görüntülerin aynı gelmesi demek bu x değerlerinin simetri ekseninden eşit uzaklıkta olması demek. O halde hemen bu ikisini topla, ikiye böl ve bu sana simetri eksenini versin. Bu ikisini toplayacak olursan x bir artı iki tane x iki eksi altıyı elde edersin ve bunu ikiye bölersen bu sana r'yi verecek. Aynı hareketi gel burada da tekrarla. Bu ikisini toplayıp ikiye bölersen yine aynı sonucu bulmalısın. Toplayacak olursan x bir eksi x iki artı altı olur arkadaşlar. Ve bunu da ikiye bölmelisin. ikiler birbirini götürdü. X birler de birbirini götürdü. Eksi x ikiyi bu tarafa, altıyı öbür tarafa şutlarsan üç tane x iki on iki oldu. Her iki tarafı üçe bölersen x iki arkadaşlar dört olabilirmiş. Cevabımız B şıkkı. Şimdi kökleri var mıdır bilmiyorum. O yüzden temsili bir grafik çizeceğim. Baş katsayı negatif olduğundan kollar aşağı doğru bakacak. Yani böyle bir parabolden bahsediyorum. Ve bak soru sana demiş ki her x gerçek sayısı için fx'in otuzdan ya küçük ya da ona eşit olabiliyor. O halde bak şöyle düşün. Bu parabolün tepe noktasının ordinatı diyelim ki mesela yirmi beş olsun. Eğer böyle bir şey sağlanırsa y eşittir otuz zaten gördüğün gibi daha üst tarafta kaldı. O halde şu an x yerine sen ne koyarsan koy. Zaten en fazla tepe noktasında yirmi beşi elde edebildin. Bundan dolayı bu eşitsizlik her türlü sağlanır. Ama sana olabilir demiş ya, bir de dikkat edersen otuz olmasında da herhangi bir sakınca yok. O halde bak şöyle düşün. Bu y eşittir otuzu getir getir tam buraya taşı. Şu an gerçekten y eşittir otuzu buraya alırsan, yani bu parabolün tepe noktasının ordinatı otuz olursa en fazla otuz olursun ve diğer her bir x için gördüğün gibi otuzun altında olduğundan dolayı otuzdan daha küçük elde etmiş olursun. O zaman söyleyebileceğimiz şey bu parabol ile y eşittir otuz birbirine teğet olabilir arkadaşlar. O halde hemen kesişim denklemine git. Eksi mx'i otuza eşitle. Hepsini bir tarafta toplayacak olursan x kare artı mx artı dokuz eşit oldu sıfıra.
Parabol ile doğrunun birbirine teğetse kesişim denkleminin sadece bir tane çözümü olmalı. Yani deltası sıfır olacak. O halde m kare eksi dört çarpı bir çarpı dokuz eşittir sıfır. M'nin karesi otuz altı. M sayısı altı veya eksi altı olabilir. Ama dikkat edersen m sayısı pozitif demiş. O halde gençler m eşittir altıyı aldım. Cevabımız A şıkkı. Bak şimdi f'in kolları aşağı doğru bakıyor. O zaman baş katsayı negatif. İnceleyelim. Negatif, negatif, negatif. Herhangi bir sıkıntı yok. Gx parabolünün kolları yukarı doğru bakıyor. O halde baş katsayı pozitif olmalı. Zaten üç öncülde de arkadaşlar pozitif. Peki başka şartları inceleyelim. Dikkat edersen gx parabolü y eksenini pozitif bir değerde kesiyor. O halde x yerine sıfır koyduğunda pozitif bir şey elde etmelisin. Fakat birinci öncülde bunu elde edemiyorsun. Çünkü x yerine sıfır koyduğunda eksi bir geliyor arkadaşlar. Haliyle bu öncül patladı. iki ve üçte ise bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Aynı şeyi de fx parabolü için de söyleyelim. Fx parabolünde y ekseninde arkadaşlar şöyle bir noktada kesme durumu söz konusu ve bu nokta yine pozitif. Gördüğün gibi on ve birde hala da pozitif sayılar. Tamamdır. Birazcık da gel kök yorumunda bulunalım. Fx'in arkadaşlar birbirinden farklı iki tane kökü var. Bunlardan bir tanesi negatif, bir tanesi de pozitif olarak gelecek. Gx'in ise arkadaşlar herhangi bir kökü yok. O halde bak şöyle düşün. Gx için delta sıfırdan küçük olmalı. Hemen bir inceleyelim. B kare eksi dört A C, bir eksi dört çarpı bir çarpı dört dersem burası sıfırdan küçük gelecektir. Yani arkadaşlar gx fonksiyonu ikinci parça olmaya gayet uygun bir aday. Fakat üçüncü öncülü inceleyecek olursan delta hesapladığında on altı eksi dört çarpı bir çarpı bir olur. Delta on iki geldi. Gördüğün gibi sıfırdan büyük. O halde bu fonksiyon mutlaka x eksenini keser. Ama gx parabolü x eksenini kesmiyordu. O halde üçüncü öncül elenmiş oldu. Cevabımız yalnız iki olarak geldi. Fx'i de bir inceleyelim. Fx'in arkadaşlar iki tane farklı kökü olacak. Bu ifadeyi sıfıra eşitleyecek olursan eksi x kare artı on eşittir sıfır. X'in karesini on olarak bulursun. Yani x sayısı ya kök on ya da arkadaşlar x sayısı eksi kök on olarak gelecektir. Ve gördüğün gibi gayet uygun. Yani burası kök on, burası da eksi kök on olabilir arkadaşlar. Cevabımız yalnız iki olarak geldi. B şıkkı. Kökler toplamı ve kökler çarpımı hayat kurtarır arkadaşlar. Sorunun başında m sayısının sıfırdan büyük olduğu söylenmişti. Sana bu parabolün x eksenini kestiği noktaları vermişler. Yani aslında parabolün kökleri biliniyor. O halde bu iki tane kökü çarpacak olursan x bir çarpı eksi m bölü x bir olur. x birler birbirini götürdü. Kökler çarpımı eksi m olarak geldi. Ve bak şimdi bu çarpım aynı zamanda c bölü a'ya da eşittir.
Eşitleyecek olursan bu ifade eksi otuz altı bölü m'ye eşit. İçler dışlar yaparsan m'nin karesi otuz altı olur ve m sayısı pozitif olduğundan dolayı m'yi altı olarak seçmelisin. Denklemde m gördüğün kısmı altı yazarsan aslında fx parabolü altı tane x'in karesi eksi beş x eksi otuz altı olarak gelecektir. İstenilen şey de bu parabolün x eksenini kestiği noktaların absisler toplamı. Yani diyor ki bu parabolün kökler toplamı ne? Ve kökler toplamı da zaten eksi b bölü a ile bulunmuyor muydu? B'miz eksi beş, a'mız da altı. O halde kökler toplamı eksi b bölü a'dan beş bölü altı olarak gelecektir. Cevabımız C şıkkı. Sekizinci sorumuza bakalım. Bu soruda ilk başta grafik çizmeliydin. Ve grafikte de şuna dikkat et lütfen. Kollar yukarı doğru bakacak. Baş katsayı pozitif. Delta hesaplarsan yüz yirmi bir eksi on iki sıfırdan büyük. Yani iki farklı noktada kesecek x eksenini. Kökler çarpımına bakarsan bir bölü üç. Kökler toplamına bakarsan eksi on bir bölü üç. O halde bak şunu söyleyebilirsin. Demek ki iki tane kökünde negatif olsun ki iki tane negatif sayının çarpımı pozitif, toplamı ise negatif gelsin. Çarpanla ayırma yapamadığımdan dolayı bu şekilde bir metot izledim arkadaşlar. İki tane kökümüz bu değerler. İstesem bulabilirim ama gerek de yok açıkçası. Ve şunu da unutma, tepe noktasının apsisi eksi b bölü iki a'sı, yani şeklin simetri ekseni de eksi on bir bölü altı olarak gelecek. Peki birebirliğin de tanımına bakalım. Yatay bir doğru çektiğin anda sadece bir noktada keserse o zaman sen o fonksiyonunu birebir dersin. Haliyle gördüğün üzere parabol şimdilik birebir değil. İstersen böyle bir doğru al, yine birebir olmaz. Çünkü yine iki farklı noktada keser. O zaman hocam parabol nasıl birebir gelecek ki? Şöyle söyleyeyim, reel sayılarda olmaz. Ama belli bir alt kümede parabolü birebir yapabilirsin. Peki hocam bu alt kümenin özelliği nedir? Hemen açıklayayım. Eğer sadece parabolün tepe noktasından itibaren sağ tarafını alırsan istediğin kadar yatay doğru çek. Her daim bir noktada keser doğru. Haliyle ya sadece sağ tarafı alacaksın veyahut sadece sol tarafı alman lazım. Gördüğün gibi sadece sol tarafta tanımlarsan parabolü. Yani bak şimdi eksi sonsuzdan eksi on bir bölü altıya tanımladım. Bu durumda gördüğün gibi istediğin kadar yatay doğru çek. Her daim bir noktada keser. Çünkü grafiğin sağ tarafı iptal. Bak şunu da hemen fark et. Ya tamamını alacaksın ya da sadece belli bir kısmını alsan yine olur. Mesela şunu anlatayım hemen. Diyelim ki sen yeşil parçanın tamamını değil de Şöyle düşün. Eksi bir ile beş arasında tanımladığım parabolü. Gördüğün gibi bu kırmızı parçayı alsan yine birebir olursun. O halde çıkarım. Tepe noktasının ya sadece sol tarafını alacaksın ya da sadece sağ tarafını alma hakkın var. Veyahut sadece sağ tarafın belli bir parçasını ya da sadece sol tarafın belli bir kısmını alırsan fonksiyonu birebir yapabilirsin. Ama seçtiğin alt küme hem sol tarafta hem de sağ tarafta x değerleri barındırıyorsa o zaman fonksiyonun birebir olmaz. Çünkü şöyle bir yatay doğru çektiğin anda iki farklı noktada keser ve birebirlik bozulur arkadaşlar. O halde gel hemen öncülleri değerlendirelim. Birinci öncül demiş ki eksi ikiden sonsuza. Bir defa arkadaşlar eksi on bir bölü altı yaklaşık olarak eksi bir nokta dokuz küsuratlı bir şeydir. Haliyle eksi iki dediğim sayı aslında bu konumda pozisyon alır. Ve hemen şunu fark et. Soru sana demiş ki eksi ikiden başla sonsuza, yani sağ tarafa doğru git. Bak şimdi sonsuza doğru böyle gidersen hem sağ tarafta hem de sol taraftan x'ler almış oldun. Haliyle birebirlik bozuldu arkadaşlar. İkinci öncüle bakalım. Eksi sonsuzdan eksi dörde. Bir defa eksi dört nerede konumlanır? İlk başta bunu bir bulalım. Bunun için x yerine eksi dört koyacak olursan burası kırk sekiz eksi kırk dört artı bir olur. Yani beş olarak geldi. Yani arkadaşlar eksi dördün görüntüsü pozitif. O halde şurası eksi dört olabilir. Yani kökümüzün sol tarafı. Eksi dört için benim görüntüm beş olarak geldi. Ve diyor ki eksi sonsuzdan eksi dörde gel. Yani eksi dörtten sola git. Eksi dörtten sola gidersen senin parabolün sadece bu sarı kısım olur. Ve bak şimdi sadece bu sarı kısımda istediğin kadar yatay doğru çek. Her daim senin parabolün birebirdir. Çünkü aslında tepe noktasının sol tarafının belli bir kısmını aldın. Bundan dolayı ikinci öncül kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Eksi ondan eksi üçe demiş. Şöyle düşün. Eksi dört zaten pozitifse eksi on sol tarafta kaldığından dolayı hali hali pozitiftir. Burası arkadaşlar eksi on olarak gelsin. Yani benim parabolüm bu şekilde devam ediyor. Peki eksi üç nerededir acaba? Bunun için hemen denklemde eksi dördün kısmı eksi üç koy. Eksi üçün karesi dokuz, üç ile çarptın yirmi yedi. Eksi otuz üç artı bir. Gördüğün gibi arkadaşlar eksi beş negatif oldu. O halde eksi üçün konumu da burası. O zaman bak aslında sen parabolü eksi on ile eksi üç arasında tanımladın ya. Senin parabolünün parçası bu.
Eksi üçten eksi ona. Gördüğün gibi istediğin kadar yatay doğru çek. Sadece bir noktada kesersin. Haliyle üçüncü öncül benim için doğru cevaptır. Cevabımız iki ve üç, E şıkkı. İlk başta gelin kökleri bulalım. Kökleri bulacak olursam x parantezinde x artı iki eşittir sıfır. Bir kökümüz sıfır, öteki kökümüz de eksi iki olarak gelecektir. Fx'in grafiğini çizecek olursam x eksenini eksi iki ve sıfırda kesiyor. Aynı zamanda kolla yukarı doğru bakacak. O halde bizim parabolümüz afaki bu şekilde çizilebilir. Dikkat et şimdi. Tamamını değil de belli bir kısmını alacaksın. En son x yerine üç koyacak olursan dokuz artı altıdan on beş elde ettin. O halde bu parabol üçe on beş noktasından geçiyor. Dahillik olduğundan dolayı içi dolu geldi arkadaşlar. Bir de x yerine eksi altı koyacak olursan burası otuz altı, burası eksi on iki olur. otuz altıdan on iki çıkartırsan eksi altı için görüntün yirmi dört olacak. Ama dahillik olmadığından dolayı içi de boş olarak gelecektir arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu fonksiyon en fazla yirmi dört olabildi. Ama tabii ki de dahillik yok. Haliyle E ve C şıkları elenmiş oldu. En az ise grafik bize diyor ki tam bu nokta. O halde bu nokta zaten tepe noktası. Haliyle tepe noktasını gelin bir bulalım. İlk başta arkadaşlar tepe noktasının apsisini hesaplayacağım. Eksi b bölü iki a'dan eksi iki bölü iki eksi bir olarak gelecek. Bulduğum eksi bir bu değerine yazacak olursam bir eksi iki eksi bir elde ettim. O halde bu parabolün tepe noktası eksi bir virgül eksi bir olarak bulunacaktır. Haliyle en az gördüğünüz gibi bu parabol eksi bire karşılık gelebildi ve dahillik de var arkadaşlar, içi dolu. Haliyle en az eksi bir, en fazla da yirmi dört. Cevabımız B şıkkı. Verilen bilgileri kullanmalısın. Simetri ekseni bunu öbür tarafa atarsan x eşittir iki olarak verilmiş. Yani tepe noktasının apsisi ikiye eşit. En küçük değer de eksi iki ise k da arkadaşlar eksi iki olarak verilmiş. O halde bak tepe noktasının apsisi iki, ordinatı ise eksi iki olarak bulundu. O halde tepe noktası bilinen parabolün denklemi a çarpı x eksi r'nin karesi artı k olarak gelecek ve a'yı bulmanın yolu da fazladan verilen nokta. X yerine sıfır koyarsan ikiyi elde etmelisin. Hemen yazacak olursam sıfırdan iki çıkar eksi iki. Karesini al dört a eksi iki iki eşit olsun. Buradan dört a dört a da bir olarak gelsin. Hemen yerine yazdım.
Fx'in denklemi şu an çıkmış oldu. İstenilen şey f bir. Hemen x yerine bir koyacak olursan f bir hesaplamış olursun. birden iki çıkar eksi bir. Karesini al bir oldu. bir eksi iki de cevabımız A şıkkı. İlk başta simetri eksenini bulacağım. Eksi b bölü iki a hesaplayacak olursam dört bölü ikiden iki olarak geldi. Haliyle arkadaşlar bu parabol x eşittir ikiye göre simetrik. Ve sana demiş ki A B mesafesi altı. O halde buradan üç git. Sol tarafa doğru da üç ilerlersen bu eşitlik sağlanır. ikiye üç ekledim, bir köküm beş. ikiden üç çıkardım. Diğer köküm de eksi bir oldu. Ve dikkat et şimdi şu an kökleri bulmuş oldun. Kökleri bulduysan kökler çarpımını da bulursun. Bu ikisini çarp kökler çarpımı eksi beş oldu. Ve aynı zamanda bu denklemin kökler çarpımı ise c bölü a'dır. O halde kökler çarpımı iki artı a olmalı. Haliyle a sayısı eksi yedi. Cevabımız A şıkkı.